Denizinde Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında saat yirmi üç otuz sekizde beş nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi değerli izleyiciler. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından geçilen bilgiye göre sarsıntı Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında gerçekleşti. Ege Denizi'nin altı kilometre açığında meydana gelen deprem beş nokta iki büyüklüğünde kaydedildi. Evet, Ege Denizi'nde Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında saat yirmi üç otuz sekizde beş nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Görüntülerde deprem anının olduğu yerden. Evet, yine Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından bilgi geçilmişti. Bu anlamda da yine gelen bilgiler doğrultusunda, AFAD'dan gelen bilgiler doğrultusunda şunu da söyleyelim. Saha tarama çalışmaları devam ediyor. Detaylar geldikçe size de aktaracağız değerli izleyiciler. Geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletelim.